Canım Anne Mutfağı'ndan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok basit ve lezzetli olan bir tarif yapacağız. Oklava baklavası veya burma baklava olarak da geçiyor. Hazır baklavalık yufkadan yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir paket marketlerde satılan vakumlanmış hazır baklavalık yufka. Bunu alırken dikkat etmemiz gereken püf nokta, mutlaka bir nokta kadar bir deliği olup böyle vakumu kaçmış olabiliyor. Şu an bu almış olduğum tamamen vakumlu. Alırken kontrolü şu şekilde yapın. Aralarda boşluk olmasın. Tamamen bu vakumlanmış ve poşeti baklava yufkasına yapışmış olması gerekiyor. Daha sonra bir paket tereyağı kullanacağız. 250 gram tereyağı. Margarin kullanmıyoruz. Çıtır ve lezzetli bir kıvamı yakalamak istiyorsak püf noktası bu işin tereyağıdır. Bir çay bardağı dolusu sıvı yağımız var. Şekerimiz ve suyumuzu tencereye aldık. Kaynadıktan sonra altını kapatmadan önce birkaç damla limonumuz var. Ceviz içimiz ve ince bir oklavamız var. Şimdi yapımına başlayalım. Şerbetimizin soğuk olması gerektiği için ilk önce ocağımıza şerbetimizi alalım. Sıvı yağımızı kabımıza alalım ve margarini de eritelim. Marketlerde satılan tereyağların süt oranı yüksek olanı tercih ederseniz hem çok ağır olmamış olur baklavamız, aşırı yağlı olmamış olur. Hem de biraz daha uygun oluyor onların fiyatları. Baklava yufkam çok çabuk kuruyacağı için bir tane mutfak bezimi yanımda bulunduruyorum arkadaşlar. Açacağım ve yarısını içinde muhafaza edeceğim. Tamamını çıkartmayacağım. Evet arkadaşlar, tereyağımız tamamıyla eridi. Hızlı olmamız gerekiyor baklavalık yufkalarımızın kurumaması için. Ben yufkalarımın yarısını bu bezin içerisine, mutfak bezinin içerisine sardım. Temiz bir bezin içerisine. İki kat yufkadan başlıyoruz. Şerbetimiz bu arada kaynamaya başladı. 10 dakikalık bir alarma ayarlıyorum. Şerbetimiz kaynamaya dursun. Baklavalık yufkamızın ilk yaprağını yağlıyoruz. Üzerine hemen hızlıca ikinci yaprağımızı seriyoruz. Bu şekilde hafif iri taneli, ağza gelecek şekilde olan cevizlerimizi bu şekilde serpiyoruz. Ve daha sonra bir kat kıvırıyoruz çünkü oklavamıza yapışmaması gerekiyor. Ve bu şekilde sarmaya başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde büzüyoruz. Ve oklavadan çıkartıyoruz.
Bu şekilde hemen hızlıca diğer işleme de devam ediyoruz, diğer yufkalarımıza. Çok aşırı içine doldurmayalım arkadaşlar. Doldurursak yırtılabiliyor. Yufkalarımız çok hassas çünkü. Kurutmadan hızlı bir şekilde açıkta olan yufkalarımızı. Kendi poşeti var. Yarısını kendi poşetine sardırdım yine. Diğer yarısını da mutfak havlunun içerisine muhafaza etmek için koydum. Tekrar bir gösterelim. Her birine 2 yemek kaşığı kadar koymamız yeterli. Baklava yufkalarımın hepsini aynı işlemle sardım. Bütün baklavalarım bu borcama sığdı. Biraz da sıkıştırarak yaptım. Arada 4-5 yaprağım yırtıldı ama ben onların hani normalde ikişer katlı sarıyorduk ama onları üçer katlı sardım ve yine kullandım, değerlendirdim. Hazırlamış olduğum tereyağım tamamen içine yağlama esnasında kullandım ve bitti. Ayrıyeten üzerine dökmek için yarım su bardağı sıvı yağ ve yine 200 gram margarinimi, tereyağımı, özellikle tereyağı olması gerekiyor. Tereyağımı ben erittim tekrar tavada. Şimdi üzerine dökelim ve 200-250 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Şöyle göz kararı dökeceğim. Çok bulursanız, çok aşırı yağlı sevmezsiniz. İçine de kullandık. Sanırım ben bunun yarısını kullanacağım. Şu şekilde tamamen şöyle bir gezdirelim üzerinde. Parlaklığını veren yağ olduğu için bunun kontrolünü tabandan yapıyoruz. Tabanı da çok güzel, üstü gibi yağlı. İçi de yağlı olduğu için kullansam mı diye düşünüyorum. Evet, çok bir şey kalmadı zaten. Bunu da tolere eder. Evet, bunun tamamını da kullandık. Tekrar yine şöyle bir gezdirelim. Bakın mis gibi oldu. Tamamen hazır alma. Burma baklavalar gibi oldu oklava baklavamız. Şimdi 200-250, 220-250 derece arasındaki fırınımıza verelim. Ve tamamen nar gibi kızarana kadar pişmesini bekleyelim. Baklavam nar gibi fırında kızardı. Kontrolü sağladım, sürekli baktım. Şimdi bir 5 dakika kadar da fırından çıkarttıktan sonra bir 5 dakika beklettim. Şimdi şerbetimizi dökelim. Şerbetim soğuk. Çıkan sesi duyuyor musunuz? Muhteşem. Her tarafına güzelce bir gezdirelim.
Şimdi şerbetini çekmesi için 1 saat bekleyeceğim. Ondan sonra süsleyip servise sunacağım. Şerbetini çekmiş olan baklavamı Antep fıstıkları ile süsledim. Şimdiden yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.